Merhabalar, bu ay Jo Nesbo'nun Yarasa isimli kitabını okuduk kulübümüzde. Jo Nesbo 1960 doğumlu Norveçli bir yazar, çok ünlü bir polisiye roman yazarı. Kendisinin çok sayıda kitabı var. Hatta bizim okuduğumuz Yarasa kitabı bu Harry Hole denen baş kahramanının da olduğu polisiye roman serisinin ilk kitabı. Biz ilk kitabı seçtik çünkü nereden başlayacağımızı bilemedik ve hikaye eğer örgü olarak birbirine bağlıysa diye ilk kitabını seçtik. Sonradan araştırdığımız kadarıyla da sanırım en az sevilen kitaplarından birisiymiş Yarasa. Küçük bir kitap değil, hacimlice bir kitap ve ayrıca sesli kitap olarak da versiyonu var Storytel'de. Jo Nesbo kitapları bütün dünyada çok seviliyor ve çok okunuyor. Yaklaşık 50 milyon kopya kadar satılmış. En başarılı Norveçli yazar olarak geçiyor bu satış rakamları göz önüne alındığı zaman. Jo Nesbo romanının baş kahramanı olan Harry Hole karakterini kendisiyle bir ruh ikizi olarak gördüğünü söylüyor röportajlarında. Yani Harry Hole karakteriyle alakalı benim hissiyatım biraz zor bir erkek karakter olduğu yönünde. Dramatik, böyle duygusal iniş çıkışları olan, sıkıntılı bir psikolojik, psikiyatrik geçmişi olan bir karakter.
Kitap kulübü olarak bir kere de bir polisiye okuyalım diye Jo Nesbo okumaya karar verdik. İlk kitabından başlayalım diye Yarasa'yla başladık. Kitap oldukça uzun. Uzun uzun anlatıyor. Karakterleri anlatıyor. Kitap Avustralya'da geçiyor. Avustralya'nın geçmişini, işte oradaki aborijinlerin hayatını uzun uzun anlatıyor. Bir polisiye ama okurken beni öyle aman aman vaa diye şaşırtan çok da bir şey olmadı. Hani yavaş akıyor bir polisiyeye göre bence. Sizi öyle çok yani sonunda şaşırıyorsunuz olanlara. Şimdi spoiler vermeyeyim ama yine de hani böyle ah ne olacak şimdi ne olacak diye bir heyecan yaratamıyor bir şekilde. Belki yazarın ilk kitabı diye ve karakterleri oluşturmaya çalışıyor diye tahmin ediyorum. Her şeyi biraz uzun uzun anlatıyor. O yüzden çok sevdim mi? Yani bir daha sanırım o emeğe katlanıp tekrar Jo Nesbo'nun diğer kitaplarını okumam diye düşünüyorum. Halbuki çok da öven arkadaşlarım olmuştu. Çok güzel okunuyor, çok güzel vakit geçiriyor diye. Ama bana göre değilmiş. Bilemiyorum. Belki polisiye bana göre değildir. Belki Jo Nesbo bana göre değildir. Kitabın hikayesinden minnacık bahsedeyim. Norveçli genç bir kız Avustralya'dayken öldürülüyor. Kötü bir şekilde tecavüz edilerekten. Ve bunu araştırmak için Norveç'ten bir polis gönderiliyor. Karakterimiz adı Harry Hole'du yanlış hatırlamıyorsam. Ana karakter Harry Hole geliyor Avustralya'ya. Gelir gelmez de kendisine bir tane partner veriliyor. Andrew Kensington olması lazım. Karakterle birlikte araştırmaya başlıyorlar ve bir taraftan cinayeti araştırırken bir taraftan Andrew'la işte Avustralya'nın çeşitli yerlerinde geziyorlar, dolaşıyorlar. Bu sırada Andrew ona iki arkadaşını tanıtıyor.
Otto'yla Tuvamba olması lazım. Niye şimdi bunları anlatıyor ki diye düşünüyorsunuz başında. Çünkü Otto'yu da uzun uzun anlatıyor, Tuvamba'yı da uzun uzun anlatıyor. Sonunda anlıyoruz tabii, kitap bağlıyor bir şekilde oralara. Okunabilir boş vaktiniz varsa ama beni öyle çok da sarmadı. Diğer kitaplarını da okumayacağım. Geri dönüp baktığımızda hepimiz gördük ki hani herkes aslında Jo Nesbo'nun 17-18 kitabı var yanlış bilmiyorsam. En iyi kitabının ilki olmadığı kanısında. Diğerleri çok daha akıcı, çok daha sürükleyiciymiş. Ama bizi kandıramadı diğerlerini okumak konusunda.
Kulübümüzde bu ay Jo Nesbo'nun Yarasa kitabını okuduk. Bu aslında bir polisiye kitabıydı. Ben ki polisiye sevdiğimi düşünürdüm aslında ama yani bunu söylemek çok zor açıkçası ama çok beğenemedim. Hatta okurken hiç keyif almadım <laughs> diyebilirim. Polisiye ki çok daha merak uyandırıp sürükleyici ve hızlı okunabilen kitaplar olmalı diye hep düşündüm. Ama sanki sırf kalın bir kitap yazabilmek için yazılmış, uzun uzadıya anlatılmış, birçok şeyi başından tahmin edebildiğiniz, beni pek de heyecanlandırmayan bir kitap oldu.
Kitabımızda Harry Hole karakteriyle tanışıyoruz. Bu sebeple de polisiye kitap tam beklenenin birazcık dışında olarak çok ciddi karakter derinlemesine karakter tahlilleri okuyoruz. Harry Hole'un geçmişine ilişkin çok sayıda detay var. Parça parça karşımıza çıkıyor. Hatta o kadar Harry Hole karakterine dalıyoruz ki romanda polisiyeden beklenen tahmin edilememe ya da farklı olay örgüleri, iç içe geçmiş ilişkiler ağı vesaire bunlar bir tık zayıf kalıyor. Yine sonunu tahmin edemiyorsunuz kitabın ama yine de o heyecanı, o elinden bırakamama duygusunu çok yarattığı söylenemez kitabın.
17 kitaplık bir serinin ilk kitabı Yarasa. Kitabın kahramanı dedektifimizi de tanıdığımız, ilk temellerini attığımız kitap oluyor haliyle. Yarasa'da aslında o kendi sevdiğim ya da daha güncel polisiye romanlarına ait olan özellikleri bulamadım. Hikaye olarak Avustralya'da geçiyor ve Avustralya kültürünü, aborjinlerin hayatını gerçekten çok iyi gözlemleyip anlatmış. O kısımlar inanılmaz zevkliydi. Yani onları tanımak, bilmek, hani o kadar bilgiye sahip olmak herhalde biraz ansiklopedilerin içinde gezinmekle olabilecek gibi düşünüyorum. Oraya hiç gitmeden bu kadar görebiliyor olmayı sağlaması çok güzeldi. Kitabın kahramanı için yani çok bir şey hissedemedim çünkü büyük bir ihtimal serinin geri kalan kitaplarından herhalde tamamlayacağımız bir karakter olacak ya da özelliklerini. Çünkü kendi hikayesini de bilmiyoruz dedektifimizin. Çok parça parça yansıttı ve çok güncel halinden yansıttı Yarasa kitabında. O yüzden o konuda da çok şey de düşünemiyorum, kötü düşünemiyorum çünkü çok daha fazla gerisinde kitap var, hikaye var. Yani yazar sanki gerçekten en küçük ayrıntısına kadar bütün kültürü, bütün insan profillerini kitaptaki böyle doldurmak için çok fazla araştırma ve gözlem yapmış.
O yüzden yani çok takdir edilesiydi.
In hindsight, it's sort of difficult to tell because he's probably, the character's been there for a while. I wasn't aware he was there because it was conceived and born on a plane between Oslo and Sydney in '97. Because I was going to Australia and I'd been asked to write something for a publishing house, and they wanted a documentary about the band, but I decided I wanted to write fiction. So I had 5 weeks in which to write something. So my idea was that I can write a crime novel. It shouldn't take more than 5 weeks. And so on the plane, I came up with the character of Harry Hole, and he sort of then followed in my footsteps, or maybe I followed in his footsteps around Australia in '97. And he was a combination of a couple of guys I knew, a football trainer, and one friend maybe in particular, and myself, of course. I think it's impossible to have a main character that if you don't put at least a little part of yourself into that character. At first, I didn't plan to use much myself, but I guess that over the years, it's just I've spoken to other writers, and it's just what happens. You know, it's you put your, I mean, your sense of humor, your basic values, stuff like that into that character, and gradually you realize that if not your alter ego, they maybe become a guy that you either that you wish you were or that you fear you will become. <laughs> So you put maybe some of your good sides, but also a lot of your bad sides into that character, I believe.